Öncü Büyük Kulüp, Önce Büyük Kulüp ekibi olarak gerçekten gerçekleştireceğimize inandığımız projelerle sizlere hizmet etmeye başlayacağız. İş dünyasında etkin ve başarılı üyelerimizin de katılımı ile iş hayatı ve girişimcilik alanlarında buluşmalar düzenleyeceğiz. Global ve lokal prestijli konuşmacılar ve paneller ile üyelerimizin hem bilgi edinmesini hem de bu vesile ile ortak meslek gruplarında çalışanların birbirinden faydalanmasını sağlayacağız. Üyelerimizin tanışması ve kaynaşması için düzenli meslek buluşmaları yapacağız. Kardeş kulüplerimizle yakın çalışmalar yapıp ortak etkinlikler düzenleyeceğiz.
Kulübümüzün marka değerini yükseltmek için deneyimli, kulüp kültürüne yüksek derecede sahip üyelerimiz ile bir danışmanlar kurulu oluşturacağız. Onların tavsiyeleri doğrultusunda kulüp kültürünün yaşanması ve gelecek nesillere aktarılması konusunda çalışmalara hız vereceğiz.
Nitelikli ve çeşitli kültürel etkinlikler düzenlemek aynı zamanda kulübümüzün dış dünyaya tanıtılmasında ve prestijinin artırılmasında çok büyük bir rol oynar. Potansiyel üyelerin dikkatini çeker, yapılan stratejik ortaklıklar ve işbirlikleri markamıza itibar kazandırır. Biz kültür ve sanat alanında çok güzel çalışmalar yaptık son üç sene içerisinde. Biliyorsunuz Türkiye'nin ilk modern sanat müzesi İstanbul Modern'le bir işbirliğimiz var. Paneller yaptık, pazar konserleri yaptık. Sergi gezileri, yurt içi ve yurt dışı, tarih, turizm, sanat odaklı gezileri muhakkak devam ettireceğiz. Önümüzdeki dönem etkinliklerimizin çeşitliliğini ve içeriğini arttırarak hem yerli hem global arenada önemli sanat kuruluşlarıyla da muhakkak dirsek temasında bulunacağız ve işbirlikleri kurgulayarak çalışmalarımızı devam ettireceğiz.
Talat Yılmaz ve yönetim ekibi üye arkadaşlarımızla kulübümüzün ihtiyaçlarına cevap verecek, kulübü anlayan, kulüp ruhunu zenginleştirmeye çaba gösteren öncü bir ekibiz. Öncülük edeceğimiz bu yolda sizlerin de tüm fikirlerine açık ve duyarlıyız. Aile ortamında geçireceğimiz tüm güzel günler için çalışmaya ve başarmaya geldik.